Kendinizi sürekli yorgun hissediyor, saçlarınız hızla dökülüyor ve depresyonda olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Bütün bunların nedeni D vitamini eksikliği olabilir. Peki yakın zamanda D vitamini değerinizi ölçtürdünüz mü? Hadi gelin sizinle D vitamini eksikliği belirtilerine bakalım. Sürekli yorgunluk, halsizlik, aşırı kilo alma, saç dökülmesi, depresyon, eklemlerde ağrı, ciltte kuruluk ve hipertansiyon D vitamininizin düşük olduğunu gösterebilir. Eğer bu belirtilerden bir ya da birkaç tanesi sizde varsa hemen D vitamininizi ölçtürün. D vitamini değeriniz kaç mı olmalı? D vitamini kaç olmalı? Günün hangi saatinde içilmeli öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığımız videoları izleyebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu kalın.